Bu işler gecikmeye gelmez.
Haklısın.
Yusuf, Ali, bir gelsenize. Çocuklar, biz Salih Usta ile konuştuk. Bu nişanı artık yapsak. Ne diyorsunuz?
Bu işler fazla uzatılmaz biliyorsunuz.
Yusuf?
Sen nasıl diyorsan usta.
Bizim fikrimiz bu.
İyi.
Ali? Bir mesele ne?
Yok, bir mesele yok da. Yani Yusuf böyle huzursuzken para durumları da malum.
Uzattınız ama ha. Para durumları iyileşecek diye beklersek işimiz iştir ha.
Herhalde yani.
Bitsin bir iş.
Ah, nihayet güzel bir haber. <laughs> Öyle sevindim, öyle sevindim ki anlatamam.
Sağ ol Gülçin. Seni sevinirken görmek ne büyük bir mutluluk bir bilsen.
Düşündüm, çok düşündüm. İsa'yı düşündüm. Her şeyi bir yana bıraktım. Bu çocuk öz annesine karşı hep beni savundu. En son futbol hayallerini bitirmek pahasına bile benden yana oldu. Bari onun hayalleri yıkılmasın.
<laughs> İsa başkadır. Gel içeri geçelim.
İşte böyle. Biraz kurtlarımızı dökelim be.
Eyvallah.
Bu nişanla beraber artık neşeli günler geri gelecek, anlamam ben. Tamam mı Yusuf? O kadar.
İnşallah.
Yusuf'un kan kardeşi. Aynı zamanda kız kardeşinin sözlüsü.
Bu adamın kimseyle bir sorunu var mı?
O konuda fazla bir şey öğrenemedik. Ama çok iyi bir çocukmuş. Sevilen bir genç.
Hiç düşmanı yok ha?
Araştıralım mı efendim?
Bu çocuk sevdiği kızı elinden alan adamı öldürmez mi?
Efendim yapamaz sanıyorum. Yusuf'tan çok korkuyor. Fena hırpalamış onu zaten.
Diyelim ki öldürür. Bu durumda Yusuf ne yapar?
Delirir herhalde. Katliam yapar.
Yapar. Ona sahip çıkmalıyız. Böyle bir katliam yapmaya mecbur kalırsa hapishane köşelerinde çürümemeli.
Evet efendim. Ali çok sevilen bir çocuk. Onun intikamını alan birini toplum bağışlar.
Gerçekten iyi bir çocuk öyle mi?
Evet efendim.
Hiçbir açığı yok.
Yok efendim, sanmıyorum. Çok iyi araştırıldı.
Heh, yazık. İyiler uzun yaşamıyor zaten.
Ali kıza asılmaya başlayıncaya kadar kızın gönlü bendeydi.
Ali bunu biliyor muydu?
Bilmez mi hiç?
Kahpelik yapmış.
Hem de nasıl. Ama yanına kalmayacak. Bana sağlam bir adam lazım. Şöyle senin gibi.
Ama olmaz. Seninle olmaz.
Sen kararlıysan birilerini buluruz. 3-5 kuruş verdin mi en ustasını kullanırsın.
İşte orası cız be abim. 5 kuruş param yok ki.
Bak sen delikanlı çocuksun ama biraz tembelsin. Madem paran yok niye bir şeyler yapmıyorsun?
İş mi var abim? Bizim gibi delikanlıya uyacak iş nerede?
Her türlü iş var oğlum. Pisi de var, temizi de.
Pisine temizine baktığım yok be abim. Meteliksiz kaldım. Hayatımda ilk kez cep telefonum kapanacak.
Yok ya, ne zamandan beri cep telefonum var?
İlk icat edildiği günden beri. O zamanlar bizim mahallede cep telefonunu ilk ben almıştım. O zamanlar Nazlı bana deli gibi aşıktı.
Operasyonu Metin Bey'le birlikte yürütüyoruz efendim. Naci avucumuzun içinde. Yakında katıksızla ilişkiye geçeceğiz.
Katıksız eroin işi yapıyor muydu?
Her şeyi yapar efendim.
Güzel. Şimdi söyle bakayım. Yusuf'un çıldırması ve bu pislikleri temizlemesi için Ali gibi tertemiz bir çocuğu kurban seçmek sence nasıl bir eylem?
Efendim, ben misyonumuzun kutsal olduğuna inanıyorum.
Aferin.
Nişanı bekleyecek miyiz?
Şart değil. Ama operasyondan en az 24 saat önce benim haberim olacak. Bütün ayrıntılarıyla.
Peki efendim.